Evet, bugün sizlerle birlikte hardcore modda başlıyoruz. Ölürsem video biter. Vol bir. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle küçük bir başlangıç yapalım. Hava kararmadan fazla bir seçeneğimiz yok. Köy bulursam mükemmel olur. Bulamazsam işime kalmış. Aha da buldum. Neyse. Şöyle bir iki odun toplayalım. Hemen köye doğru gideriz. Orada hallederiz. Bir sonraki seride tekrar devam edeceğiz. Yani bunu bitirebilene kadar devam edeceğim bu seriye. Ondan dolayı dert etmenize gerek yok. Bunu da kırdıktan sonra hemen gidebiliriz. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hoşuma gidiyor. Hemen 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 hemen. Modsuz zaten, o yüzden sıkıntı yok. Anan dur oğlum, öldürme bizi hemen ya. Daha yeni başladık. Koş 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 koş. Hem orada yiyecek ekmek falan da buluruz. Aa neyse, yavrular var, ellemeyelim. Oha ya, çok üstteymiş burası. Tepede olunca çok mesafe gözükmüyordu ama şimdi öyle bakınca alttan çok yukarıdaymış gibi geldi. Oo mükemmel, tamam. Nether'ımıza falan da gideriz oradan hemen ama madende çok zorlu şeyler yaşayacağız ya. İnşallah ölmeyiz. Neyse, hiç problem değil. Hiç problem değil. Aa, selamun aleyküm köylü kardeşlerim. Zorlu modda oynadığım için Allah rızası için ekmek var mı? Ekmek ekmek ekmek. Bakayım, oy güzel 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 güzel. Patatesleri sevmiyorum. Pişmiş değil bu patates. Çiğ patates. Neyse al ya. Aa, tamam. Şimdi köyümüz güzel. Köye yerleşiriz biz. Sandık var mı baba? Tamam, canlanma noktası ayarladık da oğlum gebereceğiz. Geberince zaten bitiyor oyun değil mi? Sandık var mı baba o? Bu köy küçükmüş ama ya. Bakayım. Harbi la, sandık yok hiçbir yerde. Sandık sandık bu evde kesin sandık vardır. Bu ne lan? Ha, okçu masası. İşte cahilliğin zararları. Şimdi öncelikle bir kendimize bir ev seçelim. Oraya malzemelerimizi koyarız en azından. Şöyle bir çalışma masası yapalım hemen. Taş devrine bir giriş yapalım hemen ya. Böyle kafa göz girelim taş devrine. Kömür mömür de buluruz. Demir falan buluruz inşallah. Kazma, balta, çöpü devirdim. Alışkın değilim bu çöpü burada kullanmaya ya. Yekte anam yekte. Bastırmalar tekte. Tamam. İyi iyi, burada maden yaparız ya. Ama maden alta doğru inmeyeceğim. Böyle merdivensiz şeyler yapacağım ki geri çıkabileyim. Yoksa yolumu kaybedersem boku yedim. Bir daha ben spawn point falan atamam. Burayı bir sömürelim artık ya. Sömürgeci devletler gibi. Şurada bir orman yangını görüyorum. Hemen itfaiye aran. yüz on yüz on yüz on. Yo, yüz on ikiden aranıyordu pardon. Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Burnumu çekiyorum ya. Oğlum buradan kolayca çıkılıyormuş ya la. Salak gibi kendime merdiven yapmaya çalışıyorum topraktan. Sandık var mı burada ya? ya? Sandık oluyordu genellikle ama ya. Şuraya buraya bir yere sakladınız mı la sandıkları? Bence kırılmıyor ama denemekten zarar gelir mi? Gelir çünkü kırılmadı. En acilinden demire ihtiyacımız var bizim. Ondan mütevellit şuraya bir dalabilirim ya. Belki buluruk be. Şimdi kömür buldum. Yekte anam yekte. Bastırmalar tekte. Bunu da aldım. Bunu aldım. Bunu almışam. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Allah, attım yanlışlıkla ağzıma. Demir diyordum. Kömür buldum yine. Neyse, burada pek demir çıkacak gibi durmuyor ama belki şuralarda bir yerde Alta indikçe bir şey çıkabilir. Bir ihtimal. Full kömür çıkıyor lan. Minecraft abi benim demire ihtiyacım var. Olmadı ya. Demir yok. Bir tane demir bulsam o bile kar ya. Bir tane bile yok ya. Lan normalde çok demir çıkıyordu. Burada niye çıkmıyor şimdi? Yok. Sevmedim burayı. Neyse burayı değerlendirebilirim. Böyle bir dursun burası. Kömürleri toplayalım, lazım olacak. Zümrüt. Dört tane zümrütüm var. Bir tane demirim yok ya. Olaya bak. Geçemedim. Şuraya bir tane meşale bıraktım mı bu bizim işaretimiz olur. Hava kararıyor zaten. Bizim köyün dibindeki o taşları bir de alalım ya. Belki orada vardır bir şeyler. Hmm. Şurada arılar. Burada arılar. Şuraya gideceğim sonra. Ama şu an çok karanlık şey. Karanlık olduğu için tehlikeli. Anam tıktı. Ne haber kanka? De, belledim eve doğru bir gidelim, yatalım evde. Ondan sonra ertesi gün bak o burada maden varmış la, ben burayı hiç fark etmedim. Tamam tamam, buradan hemen kazılara başlarız. Şurayı da deneyebiliriz. Şu aşağıya doğru. Orada maden var. Tamam ya hemen. Dayı kusura bakma yatağını kırıyorum ama. Şu oyunda bir yatak çalmamıştım, onu da çaldım bugün. Evet şimdi. Şimdik yemeğimiz yok. Şimdi şuraya şöyle bir koyalım. Ne var la? Hayırdır ola? Hayırdır lan? Şu hayvanlardan biraz kesmem lazım. Tamam, en azından inek kalmadı. Ondan sonra madene inelim. Oo hocam. Hocam ölmek istemiyorum hocam. Hepsi aynı anda geliyor bir de ya. Geber la. Geber la. Patla bakayım yakışıklı. Patla lan. Patlasana oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Al hemen. Al. Oha ya. Vurma. Eşek. Vurma. Vurma, öleceğim öleceğim. İyi. İyi. Patates yiyelim. Yarasa mı lan o? Oo hocam ama sen sen gitmez misin ya? Sen bitmez misin ya? Git la. Hah şöyle. Oradan da çıkışı var. Yürü git. Demir yok ya. Allah Allah. O değil, kazmam da kırılacak. Yanımda odun da yok. Allah Allah. Her şey var, demir yok lan. Bak bak bak. Aha burada bir şeyler yapıyorlar la. Hayırdır dayı, ne iksir yapıyorum burada? Şu yemeklerimizi bir alalım. Oo buldum. Tekte buldum. Tamam güzel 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 güzel. Tamam bunu da al. Oo baya bol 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 vardır burada kesin daha fazla. Kesin vardır kesin. Demir yok ya. Vallahi demir yok, şaka gibi ya. Aha maden buldum. Oo maden buldum. Lan köyün oradaki madene indim ya. Ya normalde çok çıkıyordu bu demir. Niye çıkmadı bu sefer ya? Bir yere daha indim. Aha. Yere git lan. Yere git.
Sana iyi. İnelim aşağı. Oğlum şimdi şeyi bulacağım ha. Elmas bulacağım, şaka gibi. Demir yok, elmas çıkacak birazdan, biraz daha inerse. Çok verimsiz burası ya. Vallahi çok verimsiz ya. Yukarı çıkalım, dağlara bakalım biz ya da şu alanlara da bir bakalım, ondan sonra gidelim. Belki vardır burada. Aha buldum vallahi. Şükür be. Kaç tane demirim var la? on bir tane yetmez ki, çok az ya. Mesela burada kesin beş altı tane demir çıkması gerekiyordu. Şöyle biraz şunlardan da toplayalım da. Şu alana... Oo! Patlıyordu lan. Az daha ölüyordum lan. Vay şerefsiz. Neyse ki ölmedim, yaşıyorum hala. Aha buldum. Bugün de yaşıyoruz. Bala göte. Oo ne dedim? Burada kesin demir vardır dedim ama ya. Ama biraz daha toplarsak güzel olacak. Set için. Demir kazma için. Şöyle biraz daha inelim. Hem kalkan falan da yaparız. Şöyle biraz daha. Şurayı da. Şurayı da. Tamam bakayım. yirmi beş tane demirim var. Çok güzel oldu bu. İnşallah çıkışı bulabilirim de. Aha. La oğlum ben körmüşüm lan, üstümde de varmış. Oha bayağı varmış la üstümde falan. Ne oluyor lan? Minecraft balkonu çıkarma ha. Korkutma adamı ayol. Tamam. Şimdi buraya hop buraya. Bence buralardan geldim ben ya. Ben bu, bu alandan geldiğimi düşünüyorum. Oh. Dur. Aa buradan gelmemişim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Nereden geldim lan ben? Oğlum üstten gelmemişim. E buradan da gelmedim ben. Ben nereden geldim lan? Buradan gelmedim şimdi. Harbiden buradan gelmedim galiba ben. Yo. Ben nereden geldim ya? Bak. Bak ya tam bacağıma saplamış. Koluma saplamış herhalde. Yo kafama saplamış. Ayağıma da saplamış. Tamam buradan gelmedim. Ben bunun yukarısından geldim. Tamam doğru. Allah'ım evimi bulamıyorum. Buradan anan aklım çıktı ya. Geri zekalı yarasa. Buradan da gelecek. Lan nereden geldim ben? Madende kayboldum. Madende kaybolma challenge. Tamam. Buradan geldim ya eminim ama buranın neresinden geldim ben ya? Oo, aha öleceğiz. Gel buraya. Gelsene yakışıklı çocuk. Tamam şimdi diyor ki burada yol yok. Ben şu aradan bir yerden mi düştüm ya da ya? Aa buradan geldim. Tamam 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 buldum. La oğlum çıktığım yeri unuttum ya. Şuradan. Tamam. Buradan böyle geldim. Demirlerimizi eritiyoruz. Kendimize bir... Ne oldu geri zekalı? Oo bir dakika. İki kişiler. Geri zekalı. Ne oldu mal? Ha? Bir kişiden de yay çıkmadı ya lan. Ama yemeğe ihtiyacım var ya benim. Ben öleceğim şey yoksa. Ölürüm böyle yani. Gidelim de yemek toplayalım. Alandan gidip şu domuzları kesebiliriz aslında ya. Bakayım ne kadar inek var. İki tane büyük inek. Yetmez. Yetmez olan yetmez.
Şöyle vurdum mu? Tamam. Toplu bir domuz ordusunu kesmeyi tercih ederim. Şimdi o maden buldum yanlışlıkla. Köy de her yere uzak arkadaş. Bu köy her yere uzak olur mu ya? Köye nereden bakarsan bak uzakta kalıyor. Adamlar öyle bir yere köyü kurmuşlar ki yani kimse gelmesin, üşensin diye. Şimdi şu demirlerimizi bir alalım. Demirlerimizi bir halledelim. Şimdi bundan yedi tane yaparsam iki tane kalır. üç tane daha lazım bana. Artı beş zırh. Bu kaç zırh veriyor? Artı iki zırh o zaman. Pantolon yapacağız. Tamam ya, iki tanesini de buraya koyalım. Çubukları falan buraya koyalım. Kalk kalk. Tamam. La oğlum bak kafanı gözünü dağıttırma bana ha. Redstone. Başka bir şey vermiyor mu ya? Başka bir şey yok mu birader? O zaman ne yapalım? Videoyu burada sonlandıralım. Hardcore serimizin ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi <clears throat> zırhım, kalkanım tamam. Tabi tam tamam değiliz ama tamam gibiyiz. Yemeklerimiz falan da tamam. Bir sonraki videoda elmas, lapis, büyü falan, obsiden falan derken onları hallederiz. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.